İyi geceler robot severler. 17 Ocak 2024 Çarşamba, saat şu anda 22:18. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda 13 Ocak Cumartesi 13:30 Ankaragücü 3, Kasımpaşa 1, 13 Ocak Cumartesi 16 Başakşehir Futbol Kulübü 3, Alanyaspor 2, 13 Ocak Cumartesi 19 Beşiktaş 3, Fatih Karagümrük 0, 13 Ocak Cumartesi 19 Çaykur Rizespor 1, Adana Demirspor 0, 14 Ocak Pazar 13:30 İstanbulspor 0, Konyaspor 0, 14 Ocak Pazar 16 Samsunspor 2, Sivasspor 0, 14 Ocak Pazar 16 Antalyaspor 1, Trabzonspor 1, 14 Ocak Pazar 19 Gaziantep Futbol Kulübü 0, Fenerbahçe 1, 15 Ocak Pazartesi 20 Galatasaray 2, Kayserispor 1. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 27 Kasım Pazartesi 20 Başakşehir Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. 2 Aralık Cumartesi 19 Pendikspor Futbol, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. 10 Aralık Pazar 16 Kayserispor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 17 Aralık Pazar 13:30 Pendikspor Futbol, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 21 Aralık Perşembe 17 Çaykur Rizespor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Çaykur Rizespor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 25 Aralık Pazartesi 20 Pendikspor Futbol, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Pendikspor Futbol takımının kazanma ihtimali yüksektir. 7 Ocak Pazar 00 Gaziantep Futbol Kulübü, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Gaziantep Futbol Kulübü takımının kazanma ihtimali yüksektir. 14 Ocak Pazar 00 Hatayspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 20 Ocak Cumartesi 13:30 Kasımpaşa, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.